İdlib, Suriye'nin kuzeybatısında yer alan bir şehir. Yüzölçümü altı bin doksan yedi bin metrekare, batısında Lazkiye, doğusunda Halep, kuzeybatısında Hatay bulunuyor. Cisre-i Şugur, Eriha, Harim ve Maret el Numan isimli dört ilçeden oluşuyor. Cilvegöz sınır kapısı Türkiye ile şehri birbirine bağlayan tek geçiş noktası. İç savaştan önce nüfusu iki milyon yüz bindi. Esad rejiminden kaçanların sığınmasıyla yerleşim oranı iki katına çıktı. iki bin on sekiz yılı itibariyle tahmini nüfus dört milyona yaklaştı. iki bin on beş yılında İdlib Fetih Ordusu'nun kontrolüne girdi. Fetih Ordusu, Ahrar-ı Şam, Nusra Cephesi, Cundul Aksa, Ceyşü Sünne, Feylakuş Şam ve Livaül Hak gibi Selefi grupların birleşmesiyle oluşmuştu. iki bin on altı yılında grup içinde fikir ayrılıkları ortaya çıktı. Heyet Tahrir-ü Şam ve Ahrar-ı Şam arasında iki bin on yedi yılında çatışmalar yaşandı. Muhaliflerin kalesi konumunda olan şehir, Suriye ordusunun müdahalesine açık hale geldi. Rejimin olası operasyonu dört milyon sivilin hayatının tehlikeye girmesi demekti. Bu yüzden İran, Türkiye ve Rusya'nın garantörlüğünde Astana görüşmeleri yapıldı. on yedi Mayıs iki bin on yedi tarihinde İdlib çatışmazlık bölgesi ilan edildi, ateşkes sağlandı. Cihatçı örgütlerle sonuna kadar mücadele edilmesi hususunda anlaşmaya varıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne büyük görev düştü. Bölgede on iki gözlem noktası kuruldu. Amaç ateşkesin kalıcılığını sağlamak ve Türkiye'ye doğru yeni bir göç dalgasının oluşmasını önlemekti. Rusya'nın önceliği ise Lazkiye ve Tarsus'ta yer alan askeri üslerinin güvenliğini temin etmekti. Aynı zamanda Şam yönetiminin İdlib operasyonu tekrar gündeme geldi. Ağır sivil kayıplar ve yeni bir göç dalgasıyla karşı karşıya kalınmasından endişe eden Türkiye, çözüm için Soçi'de Rusya ile masaya oturdu. İki ülke arasında on yedi Ekim iki bin on sekizde İdlib Anlaşması imzalandı. İdlib'de silahlardan arındırılmış on beş yirmi kilometrelik bölgenin kurulması kararlaştırıldı. Muhalif gruplar mutabakat çerçevesinde ağır silahları cephe hattından çekti. Rusya Savunma Bakanlığı İdlib'e operasyon yapılmayacağının teminatını verdi. İdlib düğümünün çözüldüğü düşünülüyordu. Umutlu beklentiler boşa çıktı. Ocak ayının ilk haftasından itibaren bölgede tansiyon yeniden yükseldi. El Nusra bağlantılı örgütlerin İdlib'in yüzde yetmişini ele geçirdiği, ılımlı muhaliflerin saldırılar karşısında ağır bir yenilgiye uğratıldığı belirtiliyor. on gün boyunca aralıksız devam eden şiddetli çatışmalarda Türkiye destekli Özgür Suriye ordusunda büyük kayıplar yaşadığı öne sürülüyor. Peki Türkiye bu aşamada nasıl bir strateji izleyecek? Soçi'de imzalanan İdlib Anlaşması doğrultusunda muhalif gruplara dokunulmaması, cihatçıların tasfiye edilmesi kararlaştırılmıştı. Aynı zamanda Türkiye ile Rusya İdlib'de silahlardan arındırılmış bölge kurulması konusunda uzlaşmıştı. Fakat o bölgeler Heyet Tahrir-i Şam ve ona yakın cihatçı örgütlerin kontrolüne girdi. Soçi'de alınan kararsa cihatçıların bölgeden tamamen tasfiye edilmesi yönündeydi. Görüldüğü üzere cihatçı gruplar tasfiye edilemedi. Üstüne üstlük bölgedeki etkinliklerini de arttırdılar. Bu da demek oluyor ki Rusya ve müttefiki Esad ordusuna İdlib'e operasyon yapmaları için gün doğdu.
Cihatçıların İdlib'de gücünü arttırması olağan bir gelişme olarak değerlendirilebilir mi? Rusya ve Türkiye'nin bölgedeki askeri varlığı düşünülürse tabii ki hayır. Ancak Rusya'nın cihatçı gruplarla mücadele konusunda samimi davranmama ihtimali var. Çünkü Moskova yönetimi Esad'ın İdlib harekatına zemin hazırlamak için bilerek ve isteyerek radikallerin güçlenmesine göz yummuş olabilir. Ayrıca El Nusra bağlantılı örgütler güçlenirse Türkiye destekli ılımlı muhalifler de devre dışı kalır. Böylece Rusya ve Şam rejimi bölgede hiç istemediği ılımlılardan da kurtulmuş olur. Geriye ise askeri operasyonla cihatçıları İdlib'den çıkarmak kalır. Gelişmeler bu yönde olursa Türkiye, Rusya ve Esad rejiminin olası İdlib operasyonuna kapı aralar mı? Bazı uzmanlar bu senaryonun ihtimal dışı tutulamayacağını söylüyor. Hatta Ankara'nın yalnızca teröristlerin hedef alınması için kendi kontrolü altındaki grupları bölgeden tahliye etmeye çalıştığı iddia ediliyor. Esad rejimi henüz İdlib'e hedef alan bir askeri harekata girişmedi. Sadece bir süredir bölgenin güneyi ve batısındaki sınır hatlarını sürekli topçu ateşi altında tutuyor. Ancak bu topçu ateşi sahadaki sonucu değiştirecek bir yoğunluk taşımıyor. Daha çok İdlib'i baskı altında tutmayı amaçlayan bir askeri faaliyet olarak görülüyor. Türkiye için İdlib neden önemli? İç savaştan kaçan üç buçuk milyon Suriyeli Türkiye'de, İdlib'de de yaklaşık dört milyon sivil var. Rusya ve Esad rejiminin bölgeye olası bir operasyon düzenlemesi halinde sivillerin sığınacağı ilk durak yine Türkiye olacak. Türkiye'nin bu yükü taşımasının şimdilik imkanı yok. O yüzden Ankara bölgede daha fazla sivil can kaybı yaşanmadan çatışmaların bir an önce bitmesinden yana. İdlib'de şu anda yetmiş bini aşkın silahlı militan bulunuyor. Kentin yüzde yetmişini Nusra bağlantı Heyet Tahrir Şam kontrol ediyor. Bölgenin en etkili muhaliflerinden olan Nurettin Zengi Tugay'ı H T Ş'nin saldırılarına direnemedi ve kendini feshetti. Örgütün birçok üyesinin Nusra safına geçtiği yönünde haberler geliyor. Özetle cihatçı örgütler birçok bölgeyi silahlı muhaliflerin elinden aldı. İdlib'in kaderi yine Rusya ile Türkiye'ye bağlı.